İstanbul Vlog. Söyle kanka bir şeyler. Ha, aynen.
Yeterli.
Vahiy mi geldi kanka?
Yeterli. O her şeyi anlattı.
Bu arada İstanbul'dayım. 2-3 gündür video kaydetmiyorum. Gelecek planları vesaire yaptım. Tayland'da ne çekeceğim, ne edeceğim. O konuda biraz da dinlenme kafasıyla geçti Konya. Şimdi biraz Yiğit kardeşimle takılıyoruz. Yiğit'i bilmeyenler için anlatayım. Yiğit benim ortaokuldan arkadaşım. 6. sınıftan beri tanışıyoruz. Çok da yakın arkadaşımdır, dostumdur. Öyle yani. Beni güzelce ağırladı.
Öyle yani.
Beni güzelce ağırladı burada sağ olsun. İstanbul'da güzel anılar biriktirdik onunla beraber. LOL bari İstanbul'da peşimi bırak. Yine LOL'e gidiyoruz.
Memnuniyetim sıfır abi.
Memnuniyet sıfır, adam anlık plan uymuyor ya. Ne yani peki?
Abi 5 dakika 5 dakika yürüme mesafesinde evim var ve internet kafeye gidip şimdi para vereceğim ve istemediğim bok gibi bir sistemde oynayacağım.
Hijyen sakıntın mı var? Nedir yani?
Bilen bilir, bok gibi internet kafedeki LoL'ün tadı ayrıdır amına koyayım.
Hiç güzel değildir, bok gibidir amına koyayım.
Kanka internet kafede attığın LOL'ün tadını evde alamayacaksın. İşin finali böyle yani Furkan.
Be. Gece hep böyle bitiyor. Nasıl oluyor anlamıyorum.
<laughs> Adam abi bak hiç LoL'e gelmek istemiyordu. Ama mekan çok iyi beyler. Neredeyiz biz? Beşiktaş'ta mıyız?
Aynen. Siz e-spor.
Siz İstanbul Havalimanı. Çıkıyoruz baba, gidiyoruz artık. Bitti.
بعض التفاصيل المهمة حول رحلة اليوم لضمان سلامتكم.
Bacakları uzattım. Birazdan da uykuya dalarım. Bizim uçuş başladı. Buradan Dubai'ye, Dubai'den de Tayland'a gidiyorum. 4 saat Dubai, Dubai'den de 6 saat Tayland. Sonunda. Dağılmışız be oğlum. Dağılmışım ya. Üstümden kaç ülke geçti. Ben kaç ülkeden geçtim. Geldik, Pattaya'dayız şu anda. Mekana doğru gidiyorum. Kendi kalacağım yere doğru gideceğim şimdi. 14 dakikalık bir yürüme mesafesi varmış. Taksi 200 baht dedi. Ben de 200 baht vermedim. Şimdi 200 bahtı güzel bir yemek yerim. Ben 14 dakika yürürüm kardeşim. Ben buraları keşfetmiş olurum. Zaten evimin civarı buraları yani. Öyle. Oo! 13 saat. Hatta buna sen Bangkok'tan 2 saat Pattaya yolculuğu da 15 saattir yollardayım. Şu yatağa şöyle uzanmak gerçekten de dünyanın en rahatlatıcı hislerinden bir tanesi.
Evet arkadaşlar, hepinize tekrardan merhabalar. Bugün ikinci gündeyiz. Şimdi Tayland'a geldik. Ne oldu şimdi onu anlatayım ben size. Tayland'a geldim, artık evdeyim. Eve yerleştim. Evimde böyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evin konumu gerçekten mükemmel. Ben buradan yürüyerek 15 dakikada buranın en ünlü yerine gidebiliyorum. Evin iç dizaynı vesaire gerçekten çok hoşuma gitti. Yatak bayağı rahat. Evin dizaynı da mükemmel. Eve geldim, bir de balkonum var. Balkon da güzel, gayet geniş. Ve arkadaşlar şöyle de bir manzaram var. Burası çok işlek bir cadde. Yani işlek bir cadde olduğundan ötürü de çok fazla ses oluyor. Bir tek ses olarak eksi diyebilirim burası. Ev bu kadar. Evin eksikleri olduğu kadar evin güzellikleri de var. Evin eksiklerini ise arkadaşlar şu anda size videoda tek tek bahsetmeye gerek duymuyorum bundan. Dolayısıyla zaman içerisinde halledeceğimiz bir şey olacak bu evin eksikleri. Nedir? İşte halı alınacak. Gördüğün gibi yatağın yanında sehpa lazım. Yatağın yanına sehpa alacaksın. Tabii bunları iş anlamında yapmam lazım. Bu eksikleri ben ev sahibiyle görüşüp aynı şekilde bunları ben kiradan düşürüyor olmam lazım. Ya da şöyle bir şey olabilir. Eşyaları aldıktan sonra benim bu eşyaların parası depozito gibi olacak. Bu eşyaları ne zaman kullanmayı bırakacağım? Evden çıkacağım. O zaman bu eşyaların parasını ondan, yani ev sahibimden depozito olarak geri alacağım bütün her şeyi. Artı olarak burası bir apartman arkadaşlar. Kapısında güvenliği olan, resepsiyonisti olan, içeri girişin kartla sağlandığı bir yer. Geldiğimiz bu noktada bizim buralara gerçekten emek harcamam lazım ki güzel bir şey olsun. Çünkü evin konsepti gerçekten de mükemmel. Ev tam olarak böyle hani ne kapandığın, tamam mı, kendini geliştireceğin tam bir böyle hani erkek mağarası diyorlar ya, benim için tam olarak öyle. Evin renkleri olsun, dizaynı, eşyalarını vesaire 10 numara seçimler olması. Sadece buraya ufak dokunuşlar gerekiyor. Tayland'ı nasıl buldum? Peki Tayland'da neler yapılır veya neler yapılmaz? Bunlar hakkında sizlerle konuşmak istiyorum arkadaşlar. Öncelikle Tayland gerçekten de hiç beklemediğim gibi bir yer. Yani ne anlamda beklemediğim bir yer? Burada ne tür insanlar yaşıyor mesela bunu bilmiyordum ben. Tamam, internetten izliyorsun, görüyorsun ama buraya gelip onlarla yüz yüze bir iletişime geçmek, onlarla birebir iletişime geçmek gerçekten internette gördüğün hiçbir şeye benzemiyor.
Şöyle bir sıkıntı var arkadaşlar burada. Çoğu yaşayan yerli insan burada İngilizce bilmiyor. İngilizce bilmediği için herhangi bir işinizi halletmek için gerçekten de translate kullanmanız lazım ya da çat pat İngilizce ile anlaşmanız lazım. Burası bir nevi yaşlıların cenneti gibi veya Avrupalı insanların cenneti gibi. Burası bir 3. dünya ülkesi arkadaşlar. Bayağı eski bir şehir aslına baktığınızda, bakımsız kalmış bir şehir. Böyle bir ev, üretim evi gibi düşünebilirsiniz. Kendime göre üretim yaptığım, kendime göre takıldığım bir ev sonunda yapabildim. Tayland hakkında diğer bir bahsetmem gereken mevzu kesinlikle buradaki ürünlerin çok küçük olması. Markete gittim, 7-Eleven'a. Alışveriş arabası bu şekilde. Bu da marketin genel görünümü. Neden böyle olduğunu anlamadım ilk baktığımda. Çünkü harbiden de çok küçük porsiyonlar. Burada tüketim alışkanlığı böyle demek ki. Öyle yani arkadaşlar. Tayland dediğimiz mevzuyu da sonunda başardım. İstediğim bir yere geldim. Yani bunun da üstünde bir ağırlığı yok mu? Var. Kesinlikle var. Çünkü ya burası konfor alanını terk etmek değil. Burası bildiğin konfor alanını böyle yakmak gibi bir şey yani buraya gelmek şu anda benim için. Ben de alışmaya çalışıyorum. Benim de daha ikinci günüm. Ben de bazı şeyleri, hatta hiçbir şey bilmiyorum burayla alakalı. Görüşmek üzere. Takipte kalmaya devam edin. Sizleri seviyorum. Peace.